Ermeni Apostolik Kiliseleri takvimine ait Aziz Vartanants Yortusu, Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli II. Saak riyasetindeki törenle kutlandı.
8 Şubat 2024 Perşembe günü Feriköy Surp Vartanants Kilisesi'nde Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli II. Saak riyasetindeki Kutsal Sunu ayiniyle Aziz Vartanants Yortusu kutlandı. Kilisenin din görevlisi Şirvan Mürzyan eliyle sunulan Kutsal Sunu ayini, kilisenin diyakos, kıdemli okuyucu ve okuyucuları Rabbin sofrasına hizmet ettiler. Rahip Hovagim Seropyan, Patrik Yardımcılığı görevine yeni atanan Rahip Kaspar Garabedyan, Kıdemli Peder Kevork Çınaryan, Kıdemli Peder Sarkis Kuyumcuyan, Kıdemli Peder Goryun Fenerciyan, Feriköy Kilisesi Vakfı Başkanı Manuk Öyer, Feriköy Merametçiyan Okulu kurucu temsilcisi Nuran Palakoğlu ve inanlıların da hazır bulunduğu ayinde ilahileri Vartanants Korosu üyeleri Lucy Kahvecioğlu'nun orgu eşliğinde seslendirdiler. Kutsal sunu sırasında toplu tövbeyi Rahip Hovagim yaptırdı. Sonrasında Rabbin duası okundu ve Haor Tutyun dağıtımına geçildi. Kutsal sunu ayininin ardından Patrik II. Saak Ermenice vaaz verdi. Vaazında özetle Vartanants Savaşı'nın tarihinden ve yortuya dönüşümünden söz etti. Her bir imanlının Tanrı yolunda ve Tanrı'ya imanı uğrunda birer savaşçı olması gerektiğini belirtti. Vaazın ardından tüm Dünya Apostolik Ermenileri Katolikosu II. Karekin'in isim günü kutlamalarında Hraşapar duaları söylendi. Ardından Patrik Kadasetli II. Saak'ın okuduğu pederane dilek töreniyle tüm Dünya Apostolik Ermenileri Katolikosu II. Karekin anıldı. Daha sonra Aziz Vartan Mamigonyan ve Vartanants Savaşı'nda şehit düşenler başta olmak üzere tüm Rab'de uyuyanlar için ayini ruhani dualar okundu. Patrik II. Saak'ın Bahbaniç duasını söylemesinin ardından kortej halinde kilise bahçesine çıkılırken inanlılar Patrik II. Saak tarafından kutsandı. Patrik II. Saak çocuklar tarafından çevrelendi ve hep birlikte söylenen Rabbin duasıyla tören son buldu.